Gelemiyorum sana sevgili. Önüme koyduğun duvarların, aşılmaz engellerin ve başka bir yürek yangının var. Başka mevsimlerde yaşıyorsun. Başka bir yağmurda ıslanıyor göz bebeklerin. Ben ne kadar yansam da sen diye ve ne kadar geçmeye çalışsam senden bir o kadar batıyorum yokluğuna. Aklım, fikrim, hayallerim, yarınlarım sanki seninle başlayacak. Sanki seninle son bulacak ömrüm. Diyorum ya sevgili, senin yangının bambaşka. Bir an olsun aklımdan çıkmazken bir an olsun bile aklına gelmiyorum. Nasıl saplandım kaldım bilmiyorum. Nasıl takılı kaldım boğazıma. Neden hiçe sayıldığım sende tutunmaya çalışıyorum bilmiyorum. Senden habersiz yaşamak, sesini duyamamak, yüzünü görememek. Nasıl anlatayım ki bunları sana? Ne kadar umurumda sanki. Dedim ya, ben yokluğun cehenneminde, senin yangının bambaşka.